Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Kripto Coin Çarşısı sizlerin desteğiyle kısa zamanda koşar adımlarla büyüyor arkadaşlar ve gelişiyor. Bizlere aboneliklerinizle destek verip büyümemize yardımcı olan, videolarımızı sonuna kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı abone olduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer abone olup bildirim zillerini açarsanız gelen videolardan inanın ilk sizler haberdar olacaksınız. Piyasadaki gelişmeleri ilk kez sizler göreceksiniz. Evet, onlardan biri de şu anda hazırlanıyor zaten. Güzel bir video var bugün, geliyor. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'den programımıza başlamak istiyorum. Bitcoin'de durumlar biraz güzele döner gibi duruyor arkadaşlarımız. Hemen şuradan grafiklerimizden bakalım. Bollinger bandımıza bakalım. Alsat var mı bakalım. İşte stokastik RSI osilatörümüze bakalım. Durum. Alsat göstergemize bakalım. Pozisyonlarımız nerede, nereye gidiyor? Şu anda an itibariyle 3.51 civarında Bitcoin'de bir yükseliş görülüyor. Burası da anlık grafiğimiz. Ben 15 dakikalıktan şöyle yoklamak istiyorum yukarıya doğru. Her ne kadar %3.40'lık yükselişi görsek de arkadaşlar, şurada görüldüğü üzere Bollinger bandımızın üstüne attıktan sonra tekrar altına doğru harekete başladı. Yani şu küçük bir yükseliş tekrar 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 satış dalgasını getirdi. Aşağıda gördüğünüz gibi bakın siyahla çizdim. Tekrar küçük bir satışa sebep oldu. Yani az bir karı olan hemen oradan çıkmaya başladı. Peki yükseliş başladı mı? Arkadaşlar bunu söylemek için henüz çok ama çok erken. Tabii ki sinyaller var. Sinyaller var ama biraz daha bekleyip birkaç tane daha saatlikte mum hareketlerini görmemiz gerekir ki gerçekten tekrar yükseliyoruz diyebilmemiz için.
Bitcoin'in saatlik grafiğine dönecek olursak, saatlik grafiğinde gördüğünüz üzere şuradan bizim Bollinger Bandı ortada gördüğünüz siyah çizgiyi şuradan yukarı doğru keserek üstteki çizgiye yaklaşmaya çalışıyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani 15 dakikalıktaki kısadan çok farklı bir grafikle karşılaştık. Buradan eğer yukarıya yönlü hareket edecekse yukarıki çizgiye yaklaşması gerekir demiştik ki onu da yapıyor. Yön yukarı olabilir. Eğer tekrar bir satış dalgası yemezse. Stokastik RSI osilatörümüz ne diyor arkadaşlar? Şu anda ben yataydayım diyor. Şuralarda bir alım fırsatı vermiş. Tekrar yukarı. Yani 40-42'lere kadar çekmişti kendini. Tekrar şu an 45'lerde. Yani Bitcoin başı yaklaşık bir 2800-2500 dolar arası bir getiri sağlamış oldu gece saat 3'ten bu tarafa. Bitcoin'deki durum bu. 2 saatliğine dönecek olursak 2 saatliğinde de orta banttaki yani Bollinger bantımızdaki çizgimizi yukarı yönlü kesmeye devam ediyor. Yukarı çizgimize yaklaşıyor arkadaşlar. 2 saatlik grafiğimizde de RSI yani stokastik RSI'da da bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Kırmızı mavi yukarı yönlü kesme durumunda arkadaşlar. Kırmızı mavi yukarı doğru keserse ne oluyordu? Şurada bakınız. Kırmızı yukarı doğru keserse şurada gördüğünüz gibi kırmızı mavi şuradan yukarı doğru kesiyor. Biraz yükselişler meydana geliyor. Tekrar aşağıya doğru kestiğinde ise şu gördüğümüz düşüşler meydana gelir arkadaşlar. Bitcoin'deki durum bu. Bitcoin için şuradaki pozisyonları 4 saatle alalım. 4 saatlikte de farklı bir indikatör çıkıyor. Farklı bir çizelge çıkıyor karşımıza. Hafif küçük çapta alışların olduğu ve yönün yukarı yönlü olduğunu bize 4 saatlik grafiğimiz gösteriyor. Bunların yanı sıra şuradan hemen ben Ethereum'a geçmek istiyorum. Ethereum'da ne var arkadaşlar? Ethereum'da da aynen Bitcoin'deki hareketin aynısı var. Biraz daha farklı olarak da şurası RSI indikatörümüz.
Evet, burada da satışlar bayağı güzel satış yedikten sonra artık bir tane de olsa bir yeşil mum yakmış 4 saatlikte. Ben saatliğine döneceğim Ethereum'un. Ethereum saatlikte yükseliş grafiğine girmiş durumda arkadaşlar. Şu anda 3400 3500'lere yakın hareketi var. %6.70'lik bir yükseliş durumunda şu anda Ethereum. Ethereum'da da durum bu. 2 saatliğine dönecek olursak 2 saatliğinde de gördüğünüz gibi Bollinger Bandımızın üzerine doğru hareketine başlamış durumda. Yani şuralarda bize bir alış sinyalini verdi. Şuralarda yok arkadaşlar, bakın şu sıfır çizgisinin altına düştüğünde buralardan herhangi bir işlem yapmıyoruz. Evet. One dedik. One, one, one. One'da arkadaşlar yükseliş görülüyor. One'da güzel bir yükseliş gelebilir. One'daki durum bu. Hemen saatlik grafiğine dönecek olursak saatlik grafiğinde de gördüğünüz gibi her an güzel bir yükselişe başlayabilirim diyor One. Rally de yapabilir. Çünkü görüyorsunuz yukarıdaki çizgiyi kendine direnç, Bollinger Band çizgimize destek olarak kabul etmiş şu anda. Devam ediyor. Peki bizim bulut indikatörümüz ne diyor buna? One için. One için Ichimoku Kinoko. Evet arkadaşlar, onda da bir yükselişin geleceği sinyalini veriyor bulut indikatörümüz, Ichimoku indikatörümüz. Bulut indikatörümüzde de pozisyon bu. Peki trend olarak trend yükseliş trendine girdi arkadaşlar. Şuradan da çizersek gördüğünüz gibi bir yükseliş trendimiz var. Şu pozisyon bu. Gayet de güzel mumlar yapıyor. Aşağı iğnelemeden küçük çapta yukarıya iğneleyerek devam ediyor şurada. Yani saatlik grafiğinde de bu. Gayet de hoş. Ontoloji. Evet, ontolojide de bir yükseliş trendi başlıyor arkadaşlar. Alışlar da var. Görüyorsunuz altta yeşillenmiş ortam. Alışımız devam ediyor. Şu anda satış bitmiş. Şu anda ontolojide alış var saatlik grafiğinde. 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak 15 dakikalık grafiğinde de bir düşüş yaparken tekrar kendini yukarıya doğru toparlamaya çalışıyor. Kısa kısa da al sat var. Fakat şurada bize bir alım fırsatı veriyor arkadaşlar ontoloji.
2 saatliğine bakacak olursak 2 saatliğinde de yön yukarı. Ontolojinin durumu bu arkadaşlar. Gelelim Shiba. Shiba'da her an yukarı yönlü bir hareket başlayabilir. Çünkü alışlar başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 saatlik grafikte komple bir alış var. Şuradan bakıyoruz. Bakınız. Burası böyle. Peki stokastik RSI indikatörümüz bize ne diyor? O da süper. O zaman bakınız yataydan sonra yönünü yukarıya doğru kaldırmış kafalarını arkadaşlar. O zaman Shiba artık bir yükseliş trendi içine girdi. Bunu söyleyebiliriz buradan. İndikatörümüz ne diyor bize? Bulut indikatörümüz Shiba için. Hemen bir de onu açmak istiyorum. Kinoku. Evet, bulutun içine doğru yönüne başlamış durumda arkadaşlar. Kesişmeler var. Bu 2 saatlikte ben şuradan hemen anlığına bakacağım. Gördüğünüz gibi 15 dakikalığında da bulutun üzerinde arkadaşlar. Bulutun üzerinde. Kırmızı da mavinin üzerinde devam ediyor. 26 band gerisindeki de olumlu. Devamı da olumlu. Shiba için şu anda bir olumsuz grafiğimiz görünmüyor. 4 saatliğine dönecek olursak 4 saatliğinde de gayet güzel bir grafik karşımıza çıktı Shiba için. Bulut grafiği. Ama ben bulut grafiğinden önce tekrar şuradan Bollinger bandımıza dönmek istiyorum. 4 saatlik için şöyle yukarıya kaldırırsak bunu da görmüş oluruz diye düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, Bollinger bandı çizgimizi yukarı doğru iğnelemeye başlamış. Yukarıdaki de destek, direnç olarak, alttakini destek olarak şu anda çalışıyor. Güzel çalışıyor arkadaşlar. Shiba bakınız. Şurada da güzel bir hareketi var. Shiba'dan yol bulursa peşinden baktırırım diyecek bir grafik görünüyor Shiba'dan. Doge. Doge'deki pozisyon, Doge'de kendini yukarı yönlü bir harekete başlatmaya çalışıyor. Herhalde Elon Musk bir haber daha verecek Doge ile ilgili. Bitcoin'i sattığı Bitcoin'lerle Doge mi alacak artık? Öyle bir niyeti var gibi duruyor. Küçük bir haber bir yerde okumuştum. Olabilir yani. O da olabilir. Doge'nin saatliğine dönelim. Saatliğinde de Doge'de yukarı yönlü bir hareket başlatıyor arkadaşlar. Şuradan Bollinger bantımızdan ayrılıyor saatlik. 15 dakikalığına bakalım.
15 dakikalığında da henüz yukarı yönlü diyebilmemiz için şunun üzerine çıkmış olması gerekir arkadaşlar. Altta osilatörümüze bakıyoruz. Yani stokastik RSI osilatörümüze, o da sıfırın altında. Yani şu an Doge şu şartlarda kısa vade için alınmaz. Evet. Biraz daha düşeceğe benziyor. Şu grafiğe göre, anlık grafiğine göre, yani 15 dakikalık grafiğine göre. Ama orta vade için bakacak olursak henüz yönün aşağı döndüğünü görüyoruz. Yükseliş bir pozisyon yok Doge'de. Öyle görünüyor Doge için. Shiba için dediğimizi Doge için de diyemiyoruz arkadaşlar. EOS dedik. EOS için yatay bir seyir var şu anda. 2 saatliğine dönecek olursak 2 saatliğinde de gördüğünüz gibi Bollinger bantımızı yukarı doğru kesmiş durumda ama satış devam ediyor arkadaşlar. EOS'ta şu anda 9.4 dolar seviyelerinde bir fiyatlanma mevcut. Ama %4'e yakında bir bugün yükseliş içinde girdiğini görebiliriz. Osilatörümüz bize göstergemiz al sinyali veriyor. Peki o zaman biz bunun 4 saatliğine dönelim. 4 saatliğinde de hala satışların olduğu ama yönün yukarı yönlü olduğu 4 saatlikte görebiliyoruz EOS için. EOS'ta durum bu. EOS'ta şu anda şurada bize alım fırsatı vermiş arkadaşlar. Şu an bir alım fırsatı diyor bize. EOS'u alabiliriz. Yani elinde olanlar için bekleyebilir. Elinde olmayanlar, niyeti olanlar bir miktar düşünebilirler. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ben olsam buradan bir miktar alırım diye düşünüyorum. Sizler için artık karar kendi zatı halinizin. Evet sevgili arkadaşlar, Skala Network'e diye bakalım. Network'ler benim favorilerim arkadaşlar. Network'lerle ilgili hangi network olursa olsun %80'i network'ler güzel projelere sahipler. Kendilerini her zaman yukarı yönlü atmışlardır, atacaklardır da. Şu anda 0.54 dolar seviyelerinde Skala Network. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bollinger bandımızı yukarı yönlü kesmeye devam ediyor. Yukarıya yaklaştıkça da büyük bir rally gelebilir. Neden? Çünkü bakınız şu an al sinyalini vermiş bize RSI indikatörümüzde şuradan. Peki şey de güzel.
Alış da güzel. Buralar alış. Şu kırmızılar satış. Satıştan kurtulmuş. Tekrar alışa geçmiş Skala Network. 4 saatlik grafiği bu. Gayet de güzel bir grafiği var. Yükseliş trendine girmiş. Burada gördüğünüz üzere trendimiz yükselişte. 4 saat için yükseliş trendimiz var. Saatlikte de var arkadaşlar. Saatlikte bomba bomba uçuyor. Saatliğimiz güzel. Skala Network gerçi şu anda da %11'e yakında primi var arkadaşlar. Bunu buradan Scala'nın bir de bulut indikatörümüze bakarak Skala Network ile ilgili son bilgiyi de vermiş olalım. Arkadaşlar Skala Network bulutta da bulutun saatlik olarak içinde. Evet, bulutun içinde. Yön yukarıya doğru. Yani iki tane daha bir mum atmış olması lazım saatlik için diyeceğim. Ama 2 saatlik için bunu demeyeceğim. 2 saatlikte yükseliş trendine girmiş, bulutun içinden çıkmış arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim bulut indikatörüne göre. Evet, şimdi bakalım Stellar Lumen. Lumen'de hala satış var arkadaşlar. Her ne kadar %2'lik bir artış görülse de 2 saatlik grafiğinde Stellar Lumen'de bir satış var. Şurada kırmızıyı görüyoruz. Ama satış olmasına rağmen yine de formunu koruyor. 0.65 dolar seviyelerinde yön yukarıya atmaya çalışıyor kendini 2 saatlikte. Saatliğine de bakacak olursak saatliğinde alışlar başlamış. Yani 15 dakikalığında da o zaman gördüğünüz gibi küçük bir satış yiyerek aşağı yönlü çekmiş kendini. Şuralardan 0, bugün en yüksek 0.68 dolarlara kadar gelmiş zaten. Gördüğünüz gibi 0.68 dolarlar, en düşük de 0.65 dolarlar. Göstergemiz al sinyaline yakın bir sinyal veriyor bize ama şu sıfırın altında olduğu için osilatör göstergemiz buna ben cesaret edemem henüz. Ama orta ve uzun vadede olur. Kısa vade için söylemiştim cesaret edemem diye. Orta ve uzun vadede düşünülebilir Stellar Lumen XLM. Bir network'ümüz daha arkadaşlar. Clear Network. O da Skala gibi %10 gibi bir yükselişte şu anda. Saatlik grafiği gördüğünüz gibi Bollinger Bandımızın üzerine taşmış. Yukarıya yapışmış adeta. Ben diyor şuradan füzeye bağlayabilirim diyor her an. Evet. Yükselişte. Tek kelimeyle bu. Anlık yükselişte. 2 saatlik da yükselişte arkadaşlar. Bunun için diyecek fazla bir şey yok. Clear Network yükselişte. Holochain. Hot. Kısa kısa geçiyorum. Çünkü biraz daha fazla altcoin sizler için bakmış olacağım. Bir sizin istedikleriniz var. Bir de benim sizler için seçtiklerimi karıştırdım. Şöyle bir kısa kısa altcoin analizi yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, bir de bulut indikatörü, 4 indikatörlerle altcoin'lerimizi inceliyoruz. Holochain'de 2 saatlik grafiğimizde yön sanki yukarı aşağı tam karar vermiş değil ama osilatörümüze göre RSI yani stokastik RSI osilatörümüze göre birazcık yön yukarı döner gibi duruyor. 2 saatlikte bakacak olursak saatlikte de ters bir orantı var. 2 saatli ile saatli arasında saatlikte yön aşağıya dönmüş durumda. Peki bugün en yüksek nereyi görmüş? 0.012 doları görmüş. Şu anda ise 0.011 dolar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, acaba bugünkü yükselişim bazı altcoin'lerdeki yükselişin sanal olduğu anlamına geliyor. Biraz beklememiz gerekir yükselişe girdik diyebilmemiz için diye düşünüyorum. Anlığına bakalım. Anlıkta da Holochain arkadaşlar henüz yatay seyrediyor. Düşüş trendi buradan anlık, yani 15 dakikalıkta düşüş trendi, saatlikte düşüş trendi. Bakınız şurada yükseliş trendi vardı. Çizersem daha iyi göreceksiniz. Şurada yükseliş trendimiz vardı. Buradan da tekrar bir düşüş trendine girmiş durumda. Holo. VeChain. Chain'lere gidelim. VeChain'de saatlik grafiğinde alış, yön yukarı arkadaşlar. Bollinger bandımızı yukarı doğru devam ediyor. Peki bulut indikatörümüzde bizi bu ne anlama geliyor? Bulut indikatörümüzde de henüz bulutun üzerine saatlikte çıkmış değil. 2 saatlikte o da çıkmış değil. Henüz bir şey yok gibi görünüyor. Yani kısa bir düzeltmesi var arkadaşlar. Küçük çapta bir düzeltmesi var. 0.19'ları gördü bugün sabah saatlerde. Şu anda da 0.16 seviyelerinde. Özür. Evet, gördüğünüz gibi pozisyonlar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gayet de normal bir gidişatı var aslında. Yani yönü yukarı doğru da çevirebilir her an. Eğer bir mum daha yukarı yakarsa o zaman gidiyor derim. Yani biraz yükselebilir. %1 Bir 5-6'lık da yükselme gelebilir. Yüzde çok da büyük olmaz. Chiliz diyelim arkadaşlar. Chiliz'de şurada bir alım gelmiş bugün. Evet, satış bitmiş. Bu hangi grafikte? 2 saatlikte. 2 saatlik zaman diliminde alış var Chiliz'de. Bugün en yüksek 0.48 görmüş. Şu anda 0.43. Yani o da yaklaşık bir 15 gibi sabah sabah demek ki yükseliş yapmış arkadaşlar. Açılış saatinden bir saat sonra falan. Onun ardından da şu anda %7 gibi bir artışta duruyor. Ama yön yukarı doğru gördüğünüz gibi Chiliz'de. 2 saatliğine bakacak olursak saatliğinde de alış var. Günlüğü için de artık al sinyali vermiş durumda şurada. Bakınız. Stokastik RSI indikatörümüz de bize al sinyalini veriyor yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Ama göstergemizde maalesef bunu doğrulamıyor. Nötr sata yakın bir pozisyon var göstergemizde. Cardano. Cardano'da arkadaşlar Cardano göstergemiz al sinyalini vermiş. Aşağı yukarı al sinyalinde. Trendimiz gördüğünüz gibi şu ana kadar baktığınız içinde hemen hemen en iyilerinden biri günlükte. Ama 4 saatliğine bakacak olursak 4 saatliğinde onu söyleyemiyoruz. Bollinger bandımızın altında. 2 saatliğine bakacak olursak 2 saatlikte de satış, satış, satış bitebilir. Yani satış bitebilir çünkü çizginin üzerine atıyor kendini. Cardano'da da şu anda %2,5'luk bir düzeltme, yukarı yön düzeltme var. Onu da saatliğine dönecek olursak. Bollinger Bandı üzerinde yatay şekliyle devam ediyor arkadaşlar. Olumlu bir hava yok gibi. Bir de bulut indikatörümüze bakalım. Bulut indikatörümüze de henüz bulutların içine girmeye çalışıyor Cardano. Cardano'dan da büyük bir patlama gelir diyemeyiz bugün. Cardano için de durum bu. BitTorrent. BitTorrent. Bulutumuzun içine girmiş saatlikte. 2 saatlikte bulutun altında. O zaman Ichimoku'dan çıkıyoruz. Çünkü 4 şart birbirine uymayacak burada. Onu çıkıyoruz. Bollinger bantımızda ortadaki Bollinger bantımızın üzerine doğru atmaya başlamış. Alttan da stokastik RSI indikatörümüzde yukarı yönlü bir hareketi var. Şu anda da %4'e yakın bir yükseliş. Bugün en yüksek en düşüğüne bakalım. 62'lere kadar çıkmış. Çift 0.62. Şu anki fiyatımız çift 0.55 dolarlarda. Osilatörümüzde göstergemiz nötr veriyor. Ne al diyor ne de sat diyor. Elindeyse tut diyor. Yani evet, BitTorrent içinde diyebileceğim bu. XRP. XRP'de yön yukarı, göstergemiz al sinyali vermiş. Stokastik RSI yatayda.
Pozisyon gördüğünüz gibi Bollinger Band'ın üzerine taşımaya devam ediyor kendini. XRP arkadaşlar ne çok zarar ettirir bu aralar ne de aşırı bir kar etmenizi sağlayabilir ama işte evladiyelik bir altcoin'dir bu. Bu her ne kadar gördüğünüz gibi çok 15-20'lik yükseliş yapsa da satışı yiyecektir. Bakın dünkü yükselişin ardından bir satışı yedi. Ne kadar yükseldi? En fazla 1.56'ya kadar geldi. Şu anda 1.51 dolar seviyelerinde. XRP için diyebileceğim bu. Tron'un saatliğine bakacak olursak Tron'da da alışlar başlamış. Saatlik olarak yükseliş trendine girmiş durumda. Evet, Tron yükseliş trendinde bugün en yüksek fiyatı 0.119, şu anda da 0.116'ya gerilemiş durumda. Tabii ki bunlar hep Bitcoin'in yaptığı ters bir hareketlerden meydana geliyor arkadaşlar. Evet. Bir de Enjin'e bakalım. Enjin'de de arkadaşlar yükseliş devam ediyor. Enjin'de güzel bir grafik var. Ben bunun bulutuna da bakmak isterim. Ichimoku. Evet, bulutun üzerinde. Kırmızı maviden ayrılmış. Evet, Enjin biraz daha gidebilir arkadaşlar. Enjin'de saatlik bu. 2 saatlik. 2 saatlikte de yön yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Hemen şuradan gördüğünüz gibi Bollinger Bandımızda çalışıyor şu anda. Alttaki RSI ile uyumlu çalışıyor arkadaşlar. Hacim de var. Yani Enjin Coin şu anda güzel bir pozisyonda arkadaşlar. Fiyatı itibariyle de 1.97 2.15'e kadar yükselmişti fiyatı. Buradan biraz geri çekilmiş durumda. Göstergemiz nötr veriyor. Ne al ne sat diyor. Şu anda tutabilirsin diyor. Bunun için XTZ de diyelim ve ondan sonra bugünkü programımızı sonlandıralım. XTZ'de de satış 2 saatlikte komple satış var. Son olarak da yukarı doğru alışların başlayabileceği rengini de değiştirmiş zaten. Sinyali vermiş. Burada da Bollinger bantımızın üzerine atmış kendini. Yön yukarıya doğru görünüyor. Evet arkadaşlar, daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ani bir gelişme olursa zaten kısa videolarla sizleri bilgilendireceğim. Kendinize iyi bakın. Moralinizi bozmayın. Panik yapmadığınız sürece hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bakınız bugün yemyeşil oldu piyasalar. Bir miktar zararları geri almaya çalışıyoruz bugün. Değil mi? Yani eğer panik yapıp satanlar her zaman zarar etmiştir. Şu anda da sattığı fiyattan alma şansları kalmadı. Çünkü fiyatlar yukarı doğru çıktı bir miktar. Panik yapıp satanlar her zaman zarardadır. Bu piyasa paniklerin piyasası değildir. Eğer ben panik yapacaksam bu piyasadan uzak dururum. Yatırımımı yaptıktan sonra da Sabrım azsa ekrandan uzak dururum arkadaşlar. Ekranı unutmaya çalışın. Yani her 10 dakikaya bir telefon, ya diyeceksin hocam durulmuyor işte, ya indi mi çıktı mı, işte zarar daha fazla mı, işte kâra geçebiliyor muyuz, zararımızın bir kısmını alabiliyor muyuz gibi gibi gibi, ama ekrandan uzak kalmak size iyi gelecektir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.